Biz ne anlarız birader Eminem. Ulan amına koyayım dün taşşağına bu ne ya? Dün taşşağına ölü ölü şey yaptık, yazdık Twitter'a, üç saniye heriflerin beş tane şarkısı çıktı öyle amına koyayım. Hala geliyor ölüme, ondan şey yaptım yani.
Değmerim baby, üstümdeki ise Shady'nin payment. <laughs> Değmeyin keyfim on numara böyle değmerim. Durumlarda da işte e, o
Shady'nin fame'i. Shady fame.
o yanım yani şeyden e, almışım gibi.
Agresifliğini müziğine daha fazla.
Agresif. Em- Eminem, çok fazla Eminem dinlemekten kaynaklı oluyor yani bu muhtemelen ama ben bunu atıp hatta e, bir tane Eminem Marshall Mathers L P kasetim vardır mesela.
Neredesin lan? Buradasın.
O hep durur böyle ilk arşivlerimden. Onlarla böyle yatıp kalkıyordum ben.
Bizde ne var amına koyayım? Her yerimizde Eminem albümü var.
Walkman'imi takıp o, o şekilde uyuyordum böyle. Bu beni şeyden uzaklaştırdı.
Yatıp kalkıp dinledik.
Çıkıp Eminem demek istemiyorum ama ben Eminem'i çok seviyorum hakikaten. Yani şarkılarını ve mücadelesini, hikayesini seviyorum adamın, daha doğrusu söylediğim. Ee, bu, bu başarısını seviyorum yani. Burada olmasını seviyorum. Kafa tutuş, kafa tutuşunu seviyorum adamın.
O zaman beni sevmen lazım Jok.
Ee, o Eminem yani.
Joker.
yüz yılda geçse Eminem'le çalışmak isteyeceğim yani. Onun dışında söylediğim her şey işte farklı olsun ya biraz.
Eminem yani birader. Eminem.
Niye sevmiyorsun Jok? Joker. Neden? Benim de mücadelem var. Ben de sokaklardan geldim oğlum. Sizin gibi apartman çocuğu değilim, ben de karavan çocuğu sayılırım inceden. Trailer park shit. Neden? Siyah yok diye mi ülkede? Siyahlarla aramda bir mücadele yok diye mi? He? Annemle problemim yok diye mi? He? Bu mu mücadele? Yine ergen ev tribi mücadelesi çıktı lan bu hikaye. Durduk yerde. Bunlara mı? Anlamadım. Biz de oğlum, biz de sev ya.
Your top ten rappers.
What you talking about? Up?